Anamla.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz canlarım. Ne yaparsınız, ne edersiniz, ne örürsünüz? Aa, biz de şöyle dedik, bir ufak görümceme gittik.
Bayram ziyareti.
Enişteme aynen. Şöyle bir ziyaret ediverdik, dönüveriyor şimdi.
Aynen öyle arkadaşlar. Bayram ziyaretimizi yaptık. Bugün bayramın son günü, 4. günü.
Aynen kızım.
Bu da son ziyaretimiz sanırım, <laughs> yanlış bilmiyorsam.
Aynen, başka gidecek yerimiz yok yavrum.
Artık gezmeyeceğiz.
Son olmaz, bir dahaki bayrama da.
Evet. Aklıma bir şey geldi baba.
Böyle he.
Hı?
Uzun zamandır bir yere gitmiyoruz. Piknik yapıyorduk bir yere, hatırlıyor musun?
Hı?
He, evet.
Temelli.
Oraya gidelim mi?
Olur kızım, neden olmaz?
Gidelim.
Tamam o zaman. Arkadaşları da hem gezdirmiş oluruz. Uzun zamandır arkadaşlar çünkü gitmiyoruz.
Aynen. Özledim.
Ben de gerçekten özledim ve merak ediyorum açıkçası.
Tamam kızım.
Tamam, bir gidelim o zaman görek.
Tamam.
Oldu kuzum benim.
Arkadaşlar birazdan size bir şey göstermek istiyorum. Çekirdek tarlasına bakar mısınız?
Konuşmuşuz.
Arkadaşlar sabahtan beri boşa konuşmuşuz.
Video çekiyor derken.
Video çekiyoruz diye <laughs> maalesef gösteriyordum. İşte çekirdek tarlasını bile gösterdik ama
Pancar boşa göstermiş saman balyalarını çekeyim derken benim kız boşa çekivermiş arkadaşlar, çekiyorum sanmış çekmemiş.
birazcık öyle oldu.
Ne örek? Değil mi Gülcan?
Öyle oldu, yapacak bir şey yok.
Kavun satıyla, karpuz satıyla, soğan satıyla, herkes ekmek peşinde Ali, ne yapacağım?
Herkes ekmeğinin peşinde.
Çiğnemeyince ekmek yok, hayat çok zor, hayat pahalı, bir kilo olmuş dünya şey Ali, pahalı.
Konuş bakalım.
Gülcanım, diyeyim ki ne?
Efendim.
Kurban olsun anam diyeyim, telefonu diyeyim, bir daha düşürüp kalkma diyeyim, güzel kullan diyeyim, tamam mı kuzum benim?
Tamam.
Bir daha böyle elinde aynı çocuk gezdirir gibi gezdirme, şöyle şöyle şurana koy.
Baba o telefonu ben kaç yıldır kullanıyorum?
Ay kaç daha ne oldu?
2 yıl oldu mu?
Hı?
2 yıl oldu mu? 3?
İşte o.
4?
Ya dört olmaz.
3 yıl anca.
Lan benim şuna kaç sene oldu şu 900-800 milyonluk telefonu senelerdir kullanayım. Hiçbir yerinde bir şey var mı ya?
800 liralıktı ya.
Hiçbir şey var mı yavrum ya?
Yok.
Yok, senelerdir bak daha bile yok.
<laughs> Ben de arkadaşlar
Siz de öyle düşürüp düşürüp kırıveriyorsunuz kız.
hem şöyle söyleyeyim hem arkadaşlar bu kamerayı hem çekim yapmak için aldım biraz da.
Aynen.
Hem de eski telefonum <laughs> nerede?
Eski telefonu bir düşürdü, kırdı, yaptırdı. İkinciyi de yaptırdı. Şimdi de camını parçalayıverdi. Ali. Anam kızınca kızdı diye. Anası nasıl kızı vermezsin? Dikkatli kullanmıyor.
Tamam tamam. Ay annem de baba hemen beni fırçalayacak yer arıyor ya. Hiçbir şey demiyorsun.
Tamam da kızım iki kere tamir ettik diyor, camını parçalayıverdim. Kurban olsun ana, azıcık şöyle.
Hatice. Uyuma kızıma.
Ne? Uyuma kızıma.
Hep ama senden yüz buluyor.
Sen öyle dersen o kız daha ne örür? Ya.
Tamam tamam, bir dahakine dikkatli kullanacağım.
Ya dikkatli kullan yavrum, dikkatli kolayla kazanılmıyor yavrum.
Haklısın anneciğim. Arkadaşlar gerçekten kameranın çekimi o kadar güzel ki odaklaması, her şeyi gerçekten beğendim. Babam da bu arada artistleşti.
Yok ya, güneş gözlerim oldu.
<laughs> Tamam arkadaşlar, Temelli'de görüşelim.
Güneş geliverdi yavrum gözüme. Sen de görüşüverek.
Geldik zaten.
Geldik zaten, az kaldı, hemen döneceğiz.
Ha şu karşı herhalde.
Evet.
Yalan dedim ki ne. Puhul puhul esiyor arkadaşlar şöyle.
Ve benle. Beni de unutma lütfen.
Ben arkadaşlar burayı seneler senesi oldu görmedi.
Arkada ben varım.
Biz eşimle bir gelmiştik şöyle bir tur attık. Bu de 5 sene oldu gelmeyeli herhalde.
Hadi yavaştan yürüyelim bakalım.
Şöyle bir gidiverek gel hadi. Anam canlarına bak.
Arkadaşlar uzun zamandır malum gezmiyorduk. Gezelim dedik. Şimdi arada sırada sizlerle görüşeceğiz. Bu arada bugün burası çok kalabalık. Ben babama dedim ki bir uğrayalım.
Arkadaşlar biz böyle bu şekilde geldik. Piknikten yapmaya gelmedik. Bizim kendi yerimiz zaten piknik alanı. Şöyle oturuyor pikniğimizi kendi kapımıza kendimiz yapıyor. Biz şöyle dedik bu biraz herifle yerlenek dedik. Yerlenmeye çıktık. Güzel güzel dedik. Şöyle dedik bir dolaşalım dedik. Bacaklarımız açılıversin dedik. Kendi kendimize şöyle geziyoruz beraber. Aha burada da bir tane fıstık tatlı kızım var burada da.
Ama tabii arkadaşlarımız şu an onu görmüyor.
Ya? <laughs>
Arkadaşlar gerçekten o kadar havadar, o kadar mis gibi hava var ki. Açık hava mis gibi.
Ali şu ne? Gösterebilir miyim anneciğim? Şunu merak ettim.
Tabii ki.
Bir bakmam lazım kızım.
Hemen annem bir ağaca hemen.
Yok yok. Bu ufak şöyle eşi olan elmalardan bu. Ufak ufak.
Evet.
Ey kurban olduğum Rabbim. Şuna bir görüyor musun? Şu bacakları bir bak. Ne güzel ya. Çok güzel biliyor musun?
Kesinlikle.
Aynen.
Arkadaşlar bugün olduğundan biraz daha kalabalık olur tabii haliyle. Şimdi gölete doğru gidiyoruz.
Ne güzel. Şöyle bir dolanak dedik. Herif beni bırakma nereye gideyim la? Şöyle beni bekle.
Gidiyor.
Adamların asatı vereyim. Kara arkadan gele. Vereyim mi? Vermiyor mu diyorum. Bırakayım gideyim.
E sen de az adımlarını büyük at de.
Gitme nereye gideyim?
Baba.
Şöyle bana ayak dursana la.
Annem o kadar şey söylüyor. Sen niye hiçbir şey söylemiyorsun?
Hiç duymuyor bile. Bırakayım gideyim karı arkadan.
Tamam.
Ayak uydurmuyor bu bana.
<laughs> Ayak uydurmuyor mu?
Tek başıma bıraktı beni bu.
Evet, ayak uydurmuyor arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Aa, köprü sanırım yenilenmiş bu arada. Arkadaşlar burası Temelli, Ankara'da bir gölet.
Aa,
Piknik yapılıyor.
yapılmış ha.
Genelde herkes soruyor çünkü gittiğimiz yerleri.
Evet. Aa, güzel yapmışlar Ali.
Gerçekten şöyle göstereyim.
Geldiğimizde böyle değil mi?
Gerçekten mükemmel olmuş.
Yapmışlar ha.
Arkadaşlar. Annemler gitsin. Çünkü ben yürüdüğüm sürece olmuyor.
Yapıyor geldi.
Ya
Köprü yenilenmiş değil mi baba?
yapmışlar geçen geldiğimde böyle geldi. Yapmışlar baksana tarpayla ne güzel olmuş.
Arkadaşlar köprüyü tekrardan yenilemişler. Köprü gerçekten.
Güzel, güzel de.
Oh, köprü sonunda sağlam olmuş. Buranın zaten yenilenmesi lazımdı.
Yok çok güzel olmuş. Ben de beğendim.
Arkadaşlar her ihtimale karşı yine de insan böyle hafif bir tedirgin oluyor.
Güzel olmuş kızım. Baksana.
Görmüşsün.
Buraya bakınca bana başka gözüm
Neden? İyi de suya bakınca sanki ne oluyor ki?
Gözüm al. Gözüm aldı yavrum.
Akarsu bulsan daha güzel olur ama değil mi?
Tabii. Kurudu abi, akarsu mu kaldı ya?
Ucuna ne bağlıyorsunuz bu arada?
Sakarya nehrimiz vardı, ne güzel kuruttu bak.
O da kurudu değil mi? Bu arada buna ne bağlıyorsunuz?
Ona
Abi ben solucan taktım canlıya.
Canlıyım.
Aa, bakar mısınız? Arkadaşlar canlı canlı yiyor.
şimdi onu yerken mi balık avlanacak? Avlanacak yani.
Biz bu...
Öyle kandırıyoruz. Hayat kandırma üzerine kurulu.
Evet.
İnsan insanı kandırıyor, insanlar da balığı kandırıyor işte.
Doğru.
Arkadaşlar böyle bir şekil görmüş olduğunuz gibi bak olta yaptı.
Uzağa doğru abimiz attı. Sohbetimizi ettik. Şimdi annemler de yavaş yavaş geliyor. Tabii ben öncesinde biraz koşa koşa geliyorum. <laughs> Annemleri çekebilmek için.
Merdiven güzel yapmışlar ama.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş.
Şimdi buraları bağır bir sefer Ali. Yok güzel olmuş. Hoş da yapmışlar vallahi böyle buraları.
Değil mi? Gerçekten çok güzel olmuş.
Aynen güzel olmuş Ali.
İnsanlar buraya arkadaşlar hem gezmek için, hem piknik yapmak için, hem oturmak için, hem kafa dağıtmak için. Yani aklınıza ne geliyorsa, ne düşünüyorsanız hafta sonu, hafta içi, son bayramın son gününü değerlendiriyorlar.
Şeyimiz olduğuna ben düşünmüyorum. Niye deyin iş sorarsan kızım. Bizim kendi kapımızın önünde tertemiz.
Kendi evimizin bahçesi. Bir de bu tabii pandemi sürecinde arkadaşlar bir seferlik değişiklik yapalım dedik.
Aynı onun için
Ben istedim daha doğrusu.
değişiklik olsun sizlere de. Dedik arkadaşlar şöyle dedik bir ön hem bir gezelim dedik.
Bu arada ben çekim yapıyorum ama nasıl yapıyorum?
Hem gidelim dedik.
Yürürken bilmiyorum.
Bizimkinin dilini yediler, dili yutuluverdi ya.
Arkadaşlar şu şekilde bayağı bir kalabalık.
Aynen.
Kalabalık olduğu için de çok fazla.
Ortama girmemeye çalışıyoruz anne değil.
Tabii ki çevrede böyle sürekli temizleniyor sağ olsunlar.
Temizliyor ama.
Tertemiz.
Hı.
Bak ayarla onu. Gördün mü?
Yok, çok da güzel.
Aha.
Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim hanımefendi.
Beğendik, beğendik güzel.
Güle güle kullanacağım.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Babamın kesesine bereket diyeceğim de bana öyle diyor.
Öyle mi diyorsun?
O temiz oldu kızım.
Vallahi temiz olsa iyi.
Bizim bahçedeki o bildiğin temiz oldu. Ne oluyor?
Yokladım bir. Olta. Bak oltanı sabitlemişler taşa. Ahmet amca orada yapıyor anne.
Nasıl yapıyorsa. Değil mi baba? Nasıl yapıyor bilmiyorum ama yapıyorlar. Poşet sabitlemişler.
Dokunmasın değil mi Ali bu? He? Bunun ne, zil mi çalınca mı tuttuğunu?
Tabii ki. Hareket ediyor. İp orada oynayınca burada misina. Bak zil var.
Aynı okulun zili çalar da balığı o da tuttum tuttum diye zil mi çalıyor Ali?
Evet.
He?
Bir tane tuttular diyor. Bakayım abla.
Hani ya beyefendi de. Hani bakayım.
O mu çaldı?
Ha.
Ana.
Aha, gördün mü?
Ha, bu topladıklarınızı bunun içine atıyorsunuz değil mi?
Tabii bunun içinden çıkmıyor.
Ha.
Bu şimdi şey gitti.
Orada canlı kalıyor.
Arkadaşlar gerçekten o kadar sıcak ki. Ay tarif edemem. Hem sağa sola bakamıyoruz.